Evet, 5. kısım asitler ve bazların ikinci derste devam ediyoruz. Birinci derste belirteçlerden konuştuk, ayıraçlardan konuştuk. Daha sonra asitlerin yaygın isimleri, piyasa isimleri, bilimsel isimleri, hangi maddelerde hangi asitlerin bulunduğundan konuştuk ve asitleri kısaca tanıtmaya çalıştık. Bugünkü dersimizde İrfan, Yakup ve Elif bize eşlik edecek. Hazır mıyız?
Her zaman.
Evet hocam.
Başlayalım o zaman dersimize. Hadi bakalım. Şimdi önce bazı tanıtmaya çalışalım. Asitler için şunu söylemiştik. Suya ne veriyordu asitler?
H artı
H artı iyonu.
H artı katyonu veriyor değil mi?
Aynen.
Bazılar ise sulu çözeltilerine
OH eksi.
OH eksi iyonu.
OH eksi anyonu, yani biz buna hidroksit anyonu ismini veriyoruz. Eğer bir madde sulu çözeltisinde, yani suda çözüldüğü zaman hidroksit anyonu veriyorsa biz bu maddelere bu sefer baz adını vereceğiz. Bazılar da aynen asitler gibi suda iyonlaşarak çözülüyor. Yani iyonlaşmak ne demekti? Artı ve eksi yüklerine ayrılmak demekti. O zaman şöyle gösterelim. Mesela sodyum hidroksite bakalım. Suya koyduğumuz zaman bir sodyum hidroksiti sodyum artı sodyum katyonu ve evet OH eksi, yani hidroksit anyonu olarak ayrılacak.
Na eksi Na artı. OH eksi.
İşte artı ve eksi yüklere ayrıldığı için biz buna iyonlaşma diyeceğiz. Ha bu arada kimyasal tepkimelerden de zaten hatırlıyorsunuzdur. Tepkimelerde girenler ve ürünlerin atom sayıları korunuyordu. Burada bir test edelim yine isterseniz. Sodyum bir tane var. Oksijen bir tane var. Hidrojen bir tane var.
Hocam bir tane. Bir tane.
Sodyum bir tane var. Oksijen bir tane var.
Hidrojen. Hidrojen
Hidrojen bir tane var. Demek ki tepkimede yine asit baz tepkimesinde de atom sayısı, atom cinsi korunuyormuş. Yani burada olmayan bir şey ürünlerde çıkmadı ya da var olan bir şey yok olmadı.
korunuyor.
Bazıları da aynı asitler gibi suda iyonlaşarak çözün dedik. Bu yüzden bazıların sulu çözeltisi ne yapacak iyonlaştığı için?
Elektrik akımını üretecek.
Evet, aynen. Elektrik akımını iletmiş olacaklar. Çünkü bir madde eğer suda artı ve eksi yüklere sahipse bu yükler aracılığıyla elektriği iletecek. O zaman bu asitler ve bazların genel ortak bir özelliği diyebiliriz. Hem asitler hem bazlar sulu çözeltileri elektrik akımını iletecekler. Aynen asitlerde olduğu gibi biz asitlere şöyle demiştik. Eğer suda tamamen iyonlaşıyorsa, yani %100 oranına yakın
Kuvvetli.
Kuvvetli asit demiştik.
aynen iyonlaşıyorsa kuvvetli asit demiştik. Bu sefer baz için aynı cümleyi kullanacağız.
Kuvvetli baz.
Yani şurada sodyum hidroksite baktığımızda atıyorum %100 bir oran düşünelim. Bu %100'e yakın bir şekilde tamamen ayrıldıysa ben buna kuvvetli baz adını vereceğim. O zaman suda tamamen çözünen, iyonlaşan bazlar tabii ki de kuvvetli baz olacak. Ama her baz kuvvetli değildir. Örneğin burada başta kuvvetli bazlara örnek verelim. Örneğin sodyum hidroksitte olduğu gibi ya da potasyum hidroksitte olduğu gibi. Bunlar kuvvetli bazlarımız örnek. Bunlar suda tamamen iyonlaşabiliyorlar. Ancak sulu çözeltilerinde tamamen iyonlaşmayan bazlarımız da var. Bu sefer tamamen iyonlaşmıyorsa, yani suda tamamen çözünmüyorsa bu
Zayıf.
Zayıf.
sefer biz buna da zayıf baz adını vereceğiz. Evet.
Zayıf baza örnek olarak da insan kanını verebiliriz. Zaten birazdan pH değerini de göreceğiz. Çok nötre yakın bir pH değerine sahip. Demek ki tamamen suda iyonlaşmıyormuş diyeceğiz. Bazıları nasıl tanırız? Asitleri hatırlatalım mı asitleri? Örneğin mesela hidroklorik asite baktığımızda hidrojeni görebiliyorduk. Ya da
Sodyum
sülfürik asite baktığımızda hidrojeni görebiliyorduk. Ancak bazı istisnalarımız da vardı.
hidroksit,
Asetik asit.
Asetik
Asetik
asetik asit,
asit.
asit de bu. Asetik asitte olduğu gibi OH vardı ama suya H artı'yı veriyordu. Bu yüzden bu da asitti. Buna benzer bir durum bazılarda da var aslında. Şimdi önce bazılarının bir isimlerine bakalım. Buna ne diyeceğiz?
sodyum hidroksit,
Sodyum. Burası da hidroksit kökü. Dolayısıyla bilimsel olarak biz buna sodyum hidroksit adını vereceğiz. Tabi yine asitlerde olduğu gibi bazılarda da hem bilimsel isim var bir de piyasa ismi var. Diğer adıyla da evet halk arasındaki isim.
Halk arasındaki ismi.
Halk arasındaki isim. Sodyum hidroksitin halk arasındaki ismini biliyor muyuz?
süt kostik,
Sut kostik. Kostik. Evet, bazılar genellikle kostik kalıbını kullanacaklar. Kostik burada kayganlık veren maddeler olarak da tanımlanabilir. Kostikler yüzey temizleyici maddeler olarak da kullanılabilir. Buraya bakalım o zaman. Madem hidroksit kökünü biliyorsak artık buradaki elementi biliyorsam ismini biliyorumdur aslında.
Potas kostik.
Buradaki potasyum bu. Dolayısıyla bunun adı potasyum yok.
Potas kostik.
Başta bilimsel.
Potasyum hidroksit.
Evet, potasyum hidroksit olacak. Tabii ki biz buna halk arasında potas kostik adını vereceğiz. Bu da yine kuvvetli bir bazımız bu arada. Şuna baktığımızda bu sefer ki elementimiz burada kalsiyum. O zaman bu kalsiyum hidroksit adını alacak. Diğer adıyla kalkostik de diyebilirsiniz. Ancak bunun daha yaygın bir ismi var.
sönmüş,
Evet, aynen. Sönmüş kireç. Sönmüş kireç ismini alıyor. Şimdi burada bir de yeni bir maddemiz var. Bu sefer şey olarak geçmiyor.
amonyak,
Neydi Elif bunun adı?
Amonyak.
Amonyaktı değil mi? Buna hem halk arasında hem de piyasa adı olarak amonyak kullanıyoruz. Biz asitleri ayırırken evet İrfan.
Hocam bir şey soracağım da.
Hı-hı.
Şimdi hocam asitlerde dedik ya mesela yüzü yakıyor. Peki bazıları da öyle yaptık mı o da yüzü yakar mı?
Evet. Yok, bazılardaki olayımız şu. Bazılar genelde temizlik malzemesi olduğu için kuvvetli bazılar tahriş hissi uyandıracak ama daha ziyade bunlar kayganlık hissi verecekler. Örneğin sabunda olduğu gibi ya da şampuanda olduğu gibi kaygan hissi verirler. Yakma hissini asitler veriyorlar. Şimdi biz asitlerde hidrojene bakmıştık. Hidrojeni gördüğümüz zaman genellikle bu asittir diyebiliyorduk.
asit,
Ama istisnalarımızı da unutmayalım. Yine şuradaki formik asitte olduğu gibi suya attığımızda, yok bu formik asitti, karınca asidi.
Asetik asit. Asetik asit de var.
Evet, asetik asitte de var, şurada da var. Attığımızda şöyle ayrılıyordu.
H artı,
Evet, H artı ve karboksil olarak ayrılıyordu. Buradaki H artı bize asit olduğunu gösteriyordu. Buna benzer bir durum aslında amonyakta da var. Amonyaktaki olayımız şu. Sanki biz bunu bilmesek asitmiş gibi göreceğiz değil mi? Hidrojen var. Ama ben bunu suya attığım zaman şöyle bir durum olacak. Şununla karşılaşacağız.
NH3 kimyasal tepkimesi NH4 artı OH eksi. Evet, suya ne verdi?
OH eksi eksi anyon.
OH eksi verdi. O zaman demek ki sulu çözeltisi bunun hidroksit anyonunu barındırdığı için baz özelliği gösterdi. Bilmemenizi beklediğim bir soru var. Sorayım mı sizlere?
Sorun hocam.
Peki. Biz daha önce demiştik ki kimyasal tepkimelerde atom sayısı korunur demiştik. Bir sayalım bakalım. Bir azot, 3 tane hidrojen var.
3 hidrojen.
Bir azot, 4, 5 hidrojen, 1 oksijen. Hem yoktan var olamazdı hem de burada yeni bir madde oluştu. Fazla atom oluştu. Ne diyebiliriz bununla ilgili? Yani şunu demek istiyorum. Burada biz daha önce kimyasal tepkimelerde şunu konuştuk. Dedik ki kimyasal tepkimelerde girenler ile ürünlerin atom sayısı korunur. <laughs> Neden gülüyorsunuz şu anda onu merak ediyorum.
Şaşırıyorlar.
Kimyasal tepkimelerde girenler ile ürünlerin atom sayıları korunur. Atomların cinsi korunur demiştik. Bu arada konuk oyuncu olarak Nisa ile Suzan'ı aldık yanımıza. Onlar bize dersin devamında eşlik edecekler. Az önce deprem gibi bir olayımız oldu. Ondan dolayı video yarıda kalmıştı. Şimdi şuna bir dikkat etmenizi istiyorum. Burada bir azotumuz var. Bir azot çıktı. 3 hidrojen var. 4, bir daha 5 hidrojen çıktı. Ve bir de hiç piyasada olmayan bir oksijen geldi. Bu nereden gelmiş olabilir? Yani yoktan var olamaz demiştik. Biz şu an amonyağın sulu çözeltisine baktığımızda çözelti içerisinde fazladan hidrojen ve oksijen atomları görüyorum.
Suya girmesinden kaynaklı olabilir mi?
Buna neyden? Biraz daha sesli.
Suya girmesinden kaynaklı olabilir mi?
Evet, bu zaten ne diyoruz? Biz sulu çözeltilerine bakıyoruz şu anda. Şu an biz amonyağı aldık, sulu çözeltiye koyduk. Yani bu tepkimede aslında şurada su da var. Su da olduğu için şimdi sayalım bir daha. 2, 3 daha 5 hidrojen, 4, 1 daha 5 hidrojen, 1 oksijen, 1 oksijen, 1 azot, 1 azot. Evet, şimdi sayılarımız tamamlandı. Demek ki kafayı da öyle karıştıracak bir durum yok. Yine tepkimede atomun sayısı da cinsi de korundu. Zaten sulu çözelti dediği için burayı sorularda o yüzden size yazmayacak. Sulu çözeltilerde su H2O'nun olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi o yüzden biz hidrojene bakarak burada bunun asit olduğunu söylemeyeceğiz. Bunun baz olduğunu söyleyeceğiz. Bunu da sulu çözeltilerden anladık. Bazı maddelerimiz var. Aslında onları da vermek istiyorum. Örneğin kükürt dioksit, azot dioksit, karbondioksit, oksijenin ametallerle yapmış olduğu bileşikler zaten asit özelliği gösteriyor. Bunlar baz değil. Sorularda karşınıza çıkarsa dikkat edin. Bununla ilgili başka da söyleyecek bir şeyimiz yok zaten. Diğer sayfamıza geçelim.
Şimdi biz şu ana kadar bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlamaya çalıştık. Belirteçlerle bunu anlamaya çalıştık. Ancak bu anlam bizim için her zaman yeterli olmuyor. Çünkü bazen derecesini de bilmek gerekiyor. Yani asitin kuvvetine kadar ne yapmamız lazım bunu bilmemiz gerekiyor. Bir çözeltinin yani asitlik ya da bazlık derecesini açıklayan bu yüzden bir ölçü birimimiz olması lazım. Buna Power of Hydrogen de deniliyor. Bunu Danimarkalı yanılmıyorsam bir bilim insanı ürettiği bir ölçek bu. Bunun kısa ismi ise şuralardan gelen ne ölçeği olacak Nisa?
pH.
pH ölçeği olacak bizim için. İşte pH ölçeği bize bir maddenin daha doğrusu çözeltinin asit ya da bazlığının derecesi hakkında bilgi veriyor. Bu ölçeği yapan kişi 0 ile 14 arasında numaralandırmış ölçeğini. Bu ölçeğe göre eğer bir madde sudan 0 ile 7 arasında ise ne isim vermiş bu arkadaşımız buna? Asit ismini vermiş. Eğer bir madde 7 ile 14 arasında ise Nisa baz ismini vermiş.
Baz.
Tam 7'de ise buna nötr demiştir.
Nötr.
İşte bir maddedeki asitlik ya da bazlığın derecesini buna göre yorumlamaya çalışmış. Şimdi bakalım bu ölçeğe. Ölçeğimiz bu. 0'dan 14'e kadar numaralandırılmış bir ölçek. Ölçekte şurada 7 ile 0 arası olan yer az önce bahsettiğimiz gibi asitlerin bulunduğu bölge. Şurada şuraya kadar gelecekti pardon. 7 ile 14 arasında bulunan yer ise baz ismini alacak.
Baz.
Evet. Tam 7 dediğimiz şu ara ise nötrdür. Yani bir madde tam pH değeri olarak pH'ı 7 ise sen bu maddeye ne asit ne de baz ismini verirsin. Bu maddeye nötr madde ismini verirsin. pH ölçeğinde şöyle bir durumumuz var. Bir madde pH'ına kadar küçülürse, yani şu yönde ilerledikçe asitliği hakkında ne söyleyebiliriz?
Artar, kuvvetlenir.
Artar.
Artar değil mi? Daha kuvvetli bir asit olur. O zaman bu yön asitliği arttırır. Asitlik artar diyelim. Tam tersi yönde ise bir madde 7'den 14'e doğru yaklaşıyorsa 7-14 arası baz bölgesiydi. Bu sefer bazlık derecesi artacak.
Bazlık derecesi artar.
Yani daha kuvvetli bir baz olmuş olacak. Hatta ve hatta şunu da söyleyebiliriz. Bir madde 0 ile 3 arasında yer alıyorsa evet kuvvetli asit. Kuvvetli asit olarak adlandıracağız. Bir madde 12 ile 14 arasında yer alıyorsa buna da kuvvetli baz diyeceğiz.
Kuvvetli baz.
Kuvvetli baz ismi alacak. Bakalım neler varmış bilmemiz gereken. Örneğin akü sıvısını bilmemiz lazım. Çok kuvvetli bir asit. Hidroklorik asit, akü sıvısı, yine buralarda nitrik asit, kezzap diye bildiğimiz asitimiz var. Limon, kola, elma, bunlar elma asidi daha doğrusu bunlar kuvvetli asit bölgesinde yer alıyor. Onun dışında portakal, domates, gargara, yağsız süt, Tam 7'ye çok yakın ancak zayıf bir asitti zaten. Zayıf olan bölgede yer alıyor. Daha sonra kan, insan kanı buradaki. İnsan kanı, kabartma tozu, deterjanlı su, mide ilacı. Zaten midemizin asitliği arttığında kullanıyoruz değil mi bunda?
Evet.
Asitliği azaltmak için. Mide ilacı, amonyak, lavabo açıcı, sodyum hidroksit ise baz bölgesinde yer alan elementler. Elementler diyorum pardon, maddelerimiz. Şimdi burada şuna da ayrıca dikkat edin. Örneğin pH'i 1 olan madde ile pH'i 2 olan bir maddenin arasındaki oran bizim için önemlidir. Yani burada mesela X maddem var, burada Y maddem olsun. pH'i 1 olana X, 2 olana Y diyelim. Y maddesi X'in 2 katı asitlik derecesine sahip değildir. Buradaki aradaki her bir sayı 10 kat anlamı taşır. Dolayısıyla buradaki X maddesi bunun 10 katı, bunun ise 2 kere 2 kere 10 var burada. Yani 2 kere 10 derken 10 çarpı 10 şeklinde. Yani 100 katı. Daha sonra buradaki pH'i 4 olana bakarsak bu 10 kat, bu bunun 10 katı, bu da bunun 10 katı, 1000 kat olmuş oldu. Bu şekilde devam ediyor. Yani aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Buradaki işte bunun 6 katıdır. Hayır, arada 10 çarpı 10 100, 1000, 10.000, 100.000 katı mesela kuvvetli bir kuvveti varmış asidimizin.
10 üzeri 6.
Burada pH cetvelinde başka dikkat etmenizi gerektirecek çok bir durum yok. Sadece cümlelerde şuna dikkat edin. pH artarsa asitlik artar cümlesi yanlış bir cümledir.
H yapar.
Çünkü tam tersi, pH'in artma yönü bu yöndü. Bu yönde de pH değeri artınca madde bazlığa doğru, nötrlüğe doğru yaklaştığı için tam tersi olacak, asitliği azalmış olacak. pH artarsa dolayısıyla asitlik azalır cümlesi doğru bir cümle olur. Ama pH artarsa bazlık artar cümlesi doğru bir cümledir. Çünkü gitgide 14'e yaklaştıkça madde tamamen baz bir madde olmuş olacaktır. En son olarak da asitler ve bazların karşılaştırması var. Evet Suzan, asitlerin tatları için ne söyleyebiliriz?
Ekşi.
Asitlerin tatlarının ekşi olduğunu, örneğin limonu düşünebilirsin. Bazılar için
Acı.
Acı.
acı. Bazıların tadı acı olacaktır. Asitlerin çözeltileri ortama bir iyon veriyordu.
H artı.
Katyon bir iyon.
H artı.
Neydi? H artı iyonu veriyordu. Bazılar ise ortama
H eksi.
OH eksi.
H eksi değil.
Yok.
OH
Hayır,
H eksi.
eksi.
OH eksi, yani hidroksit anyonu veriyordu. Asitlerin pH değerlerinin aralığına bakarsak, evet 0 pH değerimiz 7 aralığındadır.
0 ile 7.
Asitlerinki 7'ye yaklaştıkça derecesi asitlik zayıflıyordu. 0'a yaklaştıkça artıyordu. Bazılar ise 7 ile 14 arasındaydı.
7 14.
14'e yaklaştıkça bazlık kuvveti artıyordu. Asitler mavi turnusol kağıdına etki ediyorlar. Değil mi?
Kırmızı bir renkte.
Ne yapıyordu?
Kırmızı bir renkte.
Evet, kırmızı renk yaparlar. Anne kızartır, baba morartır diye bir cümle kullanmıştık değil mi? Bazılar ise ne yapıyorlar? Mavi renk yapıyorlar. Kuvvetli asitler dediğimiz aralık 0-3 pH arasında olan aralıktır.
İle
Kuvvetli bazlar bölgesi ise
12-14
12-14.
12-14 aralığında yer alan bir bölgedir. Asitler bazlarla tepkime verirler. Bazlar ne yapacaklar?
Asitlerle.
Asitlerle tepkime verecekler. Yani baz ile baz kendi içerisinde tepkime vermez. Asit ile asit kendi içerisinde tepkime vermez. Örneğin hidroklorik asitle sülfürik asidi aynı kabın içerisine koyduğun zaman bir kimyasal tepkime gerçekleşmeyecek. Ama sen hidroklorik asitin üzerine sodyum hidroksit koyduğun zaman işte bu durumda kimyasal tepkime gerçekleşmiş olacak. Asitleri her kapta saklayamıyoruz. Ne yaparız?
Evet.
Neyde saklayamayız daha doğrusu?
pet şişelerden
Metal.
Metallerde, evet.
Çünkü tepkimeye girer.
Asitler evet metallere zarar verirler. Metal ve mermerden yapılan kaplara zarar verirler. Örneğin kesilmiş limonu mermerin üzerine koyduğumuzda zamanla mermeri aşındırır.
aşındırır.
Ya da metale baktığımız zaman metaller örneğin bir kabın içerisine metali koyduğumuz zaman, daha doğrusu asit koyduğumuz zaman metal bir kaba zamanla buradaki pH değeri azalacaktır. Tepkime gerçekleşecektir. Bazıları ise cam ve porselenden yapılan kaplara zarar vereceklerdir. Bu yüzden biz bazıları da cam ve porselende kullanmıyoruz. Örneğin işte mesela bulaşık makinesinden çıkan bardakların daha kısa sürede kırılmasının sebebi içinde temizleyici maddeler olduğu için, temizleyiciler de genel olarak baz olduğu için zarar vermelerinden kaynaklanıyor. Asitler ve bazların çok önemli bir ortak özelliği var. Hem asitlerin hem de bazların sulu çözeltileri. Bu cümlemiz çok önemli.
Elektriği
Ne
Elektrik akımı
iletirdi.
yapacaklar? Elektrik akımını iletecekler değil mi?
iletir.
Elektriği iletirler diyelim şöyle. Bazıların da yine sulu çözeltileri elektriği iletirlerdi. Neyden kaynaklanıyordu bu? Hatırlıyor musunuz?
Bir de diyelim hocam.
Dedim ki neden elektriği iletebiliyorlar?
Hocam onların verdiği iyonlar suda hepsi çözünerek
İyonlar vardı değil mi? Örneğin aside bakalım. H artı ve klor eksi iyonu vermişti. Baza bakalım. Yine
OH eksi artı.
Na artı ve hidroksit eksi iyonu vermişti.
OH eksi
Buradaki artı ve eksi iyon yükleri sayesinde elektriği iletebiliyorlardı.
akımı iletirler.
Evet, asitlerle bazlarla ilgili konuşacaklarımız da bu kadardı. Şimdi az önce bahsettik zaten, asitler metalden yapılan kaplara zarar veriyordu. Metal ve mermer yüzeyleri. Bu yüzden metal ve mermer kaplarda saklanamazlar. Bununla ilgili nasıl soru gelebiliyor? Adam şöyle içeriğini bilmediği 3 tane bize kap veriyor.
X, Y, Z sıvıları diyor. Buradan bir tane kaşık daldırıyor buradaki bütün kaplara. İşte diyor ki zamanla bu kaşığın kütlesi azaldı. Kaşığın kütlesi neden azalsın?
Tepkimeye girmiştir.
Tepkimeye girmiştir. Demek ki o zaman kaşık metal bir kaşıksa içeride bulunan asittir dersin. Ya da şöyle bir şey yapabiliyor. Bir kap veriyor yine. Kabın içerisine içeriğini bilmediğimiz bir sıvı koyuyor. Buraya çinko parçaları atıyor örneğin. Metaldir çinko bu arada. Bir gaz çıkışı olduğundan bahsediyor. Gaz çıkışı kimyasal tepkimeyi gösteren bir ipucudur değil mi?
Evet.
Bu yüzden demek ki içeride bir kimyasal tepkime olmuştur deriz. Kimyasal tepkime varsa ne attım ben? Metal attım. Metal kimle kimyasal tepkimeye girer? Asitlerle tepkimeye girerler. Bununla ilgili bazen şu sorulabiliyor. İşte kolada da asit var. Neden teneke kutularda satılabiliyor, saklanabiliyor diye. O kola kutularının iç yüzeylerinde ince bir plastik tabak oluyor. Bu yüzden rahatlıkla saklanabiliyorlar. Yani direkt oradaki kola asit ile temas halinde değiller. Tabi asitler bazlardan konuştuğumuz için son olarak da asit yağmurlarından konuşmamız lazım. Sınavda soru da beklediğimiz bir yer, yorum üzerine soru beklediğimiz bir yer. Şimdi bizim burada bazı gazlarımız var. Gazlarımızın önce isimlerini bilelim. Bu kükürt, 2 oksijen, 2 Latince'de di olarak isimlendiriliyor.
Yok.
Yani kükürt dioksit, azot dioksit, karbondioksit.
Dioksit.
Zaten bunu çok rahatlıkla biliyorsunuz. Zamanla özellikle sanayi devriminden sonra fabrikaların çalışmasıyla birlikte atmosfere fazla bir sayıda bu gazların salınımı gerçekleşti. Bu gazların salınımı arttıkça atmosferde bulunan su molekülleri, şöyle suyu yazalım şuraya. Dedik ki atmosferde bu gazlarımız var. Su buharı, bunlar gaz halinde bulunuyorlar sonuçta. Su buharı bulunuyor. Sen fabrikayı çalıştırdıkça fabrika atmosfere kükürt dioksit, azot dioksit ve karbondioksit gazlarını veriyor. Bu gazlar atmosferde su buharı ile birleşerek, şu an denkleştirmelerini yazmayacağım. Direkt düz bir halde yazacağım. Sülfürik asit, nitrik asit, karbonik asit gibi kuvvetli asitler ortaya çıkmış olacak. Daha sonra zamanla havalar soğuduğunda havada bulunan artık şu şekildeki yağmur damlaları yeryüzüne düşmeye başlayacak. Bunun sonucunda ne olacak? Tabii ki ciltte lekelenmeler olacak. Lekelenmeler.
Tarihi eserlere zarar.
Tabii tarihi eserlere zarar verecek değil mi? Çünkü sonuçta tarihi eserler mermerden yapılıyorlar. Bunlar da mermer ya da kireç taşından artık neyse.
Tarım arazileri.
Bunlar zarar görmüş. Evet Suzan, bir şey diyordun.
Tarım arazi.
Tarım arazileri zarar görecek. Sonuçta her bitkinin, her canlının yaşayabildiği uygun bir pH değeri vardır. Uygun bir asitlik, bazlık değeri vardır.
Bu bitkilerin üzerine bu yağmurlar döküldükçe bu bitkiler zarar görmüş olacaklar. Sadece bitki mi? Hayır. O tarım arazisinde bulunan ya da toprakta bulunan canlılar da zarar görecekler. Sonuçta orada canlılar yaşıyor. Bu canlılarımız da zarar görmüş olacaklar. Başka ne diyebiliriz? Başka neye zarar verebilir mesela?
Hocam doğanın düzenini genel olarak bozulduğunu söyleyebiliriz.
Evet, doğanın düzeni bozulur değil mi? En basitinden doğa düzeni olarak işte buradaki tarım arazileri çok güzel bir örnektir doğanın düzeninin bozulmasına yönelik. Artık sonuçta bazı canlı türleri o asit yağmurla yaşayamayacağı için tür içerisinde değişiklikler yaşanacak. Bu da bütün canlıların beslenme ilişkilerini etkileyebilecek. Ya da sonuçta arabayı kimse hemen hemen evin içerisinde park etmiyor. Araç kaportalarına zarar verecek. Sonuçta kaportalar da metalden yapılmıyor mu? Araç kaportaları zarar görmüş olacaklar. Peki turizme zarar vermiş olabilir mi?
Evet, tarihi
Evet hocam.
Değil mi?
yapılardan dolayı.
Hem tarihi eserler hem sonuç mesela deniz turizmini düşün.
Hocam suyun pH'si değişiyor.
Denize gidiyorsun, güneşlenmek istiyorsun. Hı?
Suyun pH'si değişiyor.
Tabii suyun pH'i değişiyor.
Zararlı oluyor.
Ya da orada mesela güneşlenirken üzerine asit yağmurlarının düştüğünü düşün. Ciltte lekelenmeye neden olacağı için kişiler bu dönemlerde turizm yapmamış olacaklar.
Peki hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Mesela hocam nem böyle kalıcı ya, bu yağmurlar da kalıcı olabiliyor mesela. Bir yere düştüm orada. Nem gibi etkisini devam ettirebiliyor mu?
Havada mı düştüğü yerde mi?
Düştüğü yerde.
Tabii bu artık ki düştüğü yere kimyasal bir etki oluşturacağı için orayı eski haline geri getiremiyoruz. Sonuçta kimyasal bir tepkime gerçekleşiyor. Bunun sonucunda da artık o düşülen yer eski haline alamıyorlar. Şimdi bizim konularımız bitti. Korona başlangıcında başladığımız konularımız bitti. Son olarak asit yağmurları vardı. Isı ünitesine sınavda dahil değilsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ne diyebiliriz başka?
Biz teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Rica ederiz.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Sınavda başarılar. Kendinize iyi bakın.